Acun Ilıcalı. Yasin Obuz'u analiz edelim. Barış Murat Yağcı. Acun Ilıcalı. Şimdi bu ismi analiz edeceğiz. Acun algılaması çok yüksek. Mantığını çok iyi kullanabilir. İnanılmaz derecede de duygusaldır. Ama neye karşı duygusal biliyor musunuz? Çok ilginçtir. Acun e, özellikle oradaki C harfi mesleğine karşı son derece düşkün olan bir kişiliğe sahiptir. Ve bereket ve bollukla ilgili önü son derece açıktır. Yaratıcıdır ve çok üretkendir. Bütün bunların yanı sıra biraz kırılgan da bir yapıya sahiptir. Bu her şeyin ötesinde sanatsal konulardaki yeteneklerini çok aktive eder. Ama sanatsal konulardaki yeteneklerini bir taraftan aktif ederken bir taraftan da e, çok hassas ve duygusal da olduğu için her işi yaparken büyük bir titizlikle hazırlanır. O titizlik onda ilerlemesinde oldukça aktif hale getirmiştir. Ve kendisi için de son derece daha yararlı olan işleri yapabilme özelliğine sahiptir. Şimdi Ilıcalı soyadında da bakın iki tane L o sanatsal konulardaki yeteneklerini aktive eder. İki tane adında ve soyadında olan C'ler ise onun mesleğine karşı olan aşırı duygusallığını, aşırı düşkünlüğünü getirmektedir. Yasin Obuz'u analiz edelim. Yasin Obuz'un en büyük özelliği geçmişte yaşadığı sıkıntı ve üzüntüyü unutmaması. Ama bunun yanı sıra mantığını çok iyi kullanması, önüne gelen projelerde her zaman için çok iyi düşünerek, çok iyi hareket ederek, karar vererek bu işin üstünde durmasıdır. Hassastır. Çok güzel hayalleri vardır biliyor musunuz? Çok güzel bir hayallere sahiptir. O kadar güzel ki olmayacak hayalleri kurmaz. Olacak olan hayalleri kurar. Ve bu olacak olan hayalleri kurduğu için de hassas ve duygusallığını da bu noktaya taşıyarak yaratıcılığı ve üretkenliğini en aktif hale getirebilir. Ve o yüzden de yaratıcı, üretken olması onda birçok yetenekleri de geliştirmesine sebebiyet vermiştir. Ama soyadının etkisi de çok büyüktür. Obuz soyadı ise oradaki O harfi onu birazcık gizemli hale getirir. Ama B harfi orada sezgilerini son derece güçlü olduğunu, bereket bollukla ilgili önünün açık olduğunu ama her şeyin ötesinde çok iyi bir akademik yapıya sahip olmak için mücadelesini sürekli verdiğini, kendisi akademik olarak gelişmelerini yapabilmek için, kendini geliştirmek için çok büyük de emek harcadığını göstermektedir. Barış Murat Yağcı.
Barış özelliği, Barış çok güzel bir isim. Ve aynı zamanda aktif olan bir isim grubundadır Barış. Barış sezgileri çok güçlüdür. Mantığını çok iyi kullanır. Ve bunun yanı sıra çok önemli bir özelliği de biraz kararsızdır ama önüne atacağı adımlardan dolayı bu kararı vermekte biraz ara ara zorlanır ama biraz kırılgandır. Ayakları üzerinde duran çok güzel projeler yapar. Getirdiği ikinci ismi Murat'ı kullandığı zaman da pratik bir zekaya sahip olması, bereket bollukla ilgili önünün açık olması ama ara ara engellere takılması, biraz kararsız olması, mantığını iyi kullanabilmesi, geri geldiği zaman atılgan ve enerjik olması, duygularını da insanlar üzülmesin diye çok fazla açıklamaması ama her şeyin ötesinde soyadının getirdiği önemli bir konu, geçmişte yaşadığı sıkıntı ve üzüntüleri unutmayarak, onları bir takım örnekler yaparak, kendisine örnekler alarak mantığını iyi geliştirip ona göre duygusuyla mantığı arasındaki kararlılığı ona göre adımını atması ve bir şeyi, aldığı bir işi sonuna kadar götürmekte inat etmesi, duygularının çok üst düzeyde olması, biraz da kırılgan olması onun hayatını etkilemektedir.